Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox oynayalım. Videoya geçmeden önce isterseniz siz de benim ista diye aratıp arkadaşlar arkadaşlık isteği atabilirsiniz. Hepinizinkini kabul edeceğim. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, modumuza girdim. Bu mod Insane Elevator adlı bir mod. Zaten bu, şu anda bu oyun modu çok moda. Bu suratı görürseniz girin. Neyse hadi bir geldik. Bende de yedi bin point varmış ha. Harcamıyorum biz de. Şimdi işte bir milyar oranla burası açılacak. Ama bu ne? Ayrıca please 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 peşimi bırak T-Rex. Ha salak buraya giremiyor ki. Salak buraya giremiyor. Ya baya çok uzun kardeşim, nasıl gireceğim? Dın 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 hadi dın. Bu arada burada müzik çalırken zaman geçsin diye map'i yüklüyorum. Oha, S C P'ye geldik abi. Ay lanet olsun, burası açılacak. Acaba biz buraya nasıl geçeceğiz? Gelen adam nasıl geçti?
The site is experiencing multiple Keter and Euclid level containment breaches.
Abi.
Full site lockdown initiated.
Oh be, sonunda bitti. Ya bir an kayıtlı olduğumu unuttum ya. Dın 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 dın, aman ne güzel. Hadi açılsın kapılar. Abi acilen saklan, acilen saklan.
Ha, burada şu canla, canlanıyordu benim hatırladığım üzere. Şimdi ateşlenecek. Çünkü bütün korku geldiğinde böyle oluyor. Ama böyle ateşin içine girince canımız falan gitseydi böyle bir iyi olurdu ya. Can can ne oluyor ya? Hiçbir şey olmadı. Herhalde bizim bu canavarın pestili çıkmış. Olsun, daha iyi yani. Ne güzel beleş point kaz points kazanıyoruz. Şuna bakın ya, sekiz bin points'im points'im oldu. Açıl. Açıl. Ay ben burayı biliyorum. Şey daha burası. Nedir onun adı? Five Nights at Freddy. Oğlum ne oluyor lan? Allah! Öleceğim öleceğim. Oğlum ne oluyor ya? Ha tamam, alttaki adam zıplıyormuş. Ya oh be, kurtulduk ya sonunda. Gerçekten mi? Aa de burası bizim doğduğumuz yer. Onlar da burası bizim doğduğumuz yer değil mi?
Ay, kesin çok kötü bir şey olacak. Kesin buradakilerin hepsi birden kırılacak. Lan siz... Arkadaşlar hepsi birden kırıldı. Ay ne güzel ya. Ama bu biraz fazla zor olmuş. Çünkü böyle bir sürü canavar var falan filan. Ama neyse ben burayı geçiyorum. Evet tamam geldik. Bura nere lan, ilk defa görüyorum. Ya bu şu Slenderman filminde geçen ev değil mi? Ama ben bir ara bunun heykel san-, sandım lan. Gerçekmiş. Ne olacak şimdi? Allah buradan patladı. Slenderman, Slenderman. Ay Kara Fatma gibi dolaşıyor her yerde ya. Allah çok kötü. Evet şimdi Slenderman bunların hepsini pestilini çıkarır. Oh be. Buraya atlıyorum. Evet arkadaşlar buraya geçtim. Aga be son iki eksi ya. Bu kafesteki son iki eksi değil mi? Aynen öyle olması lazım. Ay kaç kaç kaç. Ya bu canlanacak şimdi vallahi. Çabuk lan lan. Bak lan ne oluyor? Lan ne oluyor lan? Allah son iki eksi orada. Ay vallahi billahi orada. Tam kafamın üstünde.
Neyse geldik. Allah'tan dilimi yuttum. Atlayalım. Evet. Evet tamam, kapı açılma yerine geldim de Allah, Among Us'lar. Among Us. Among Us da. Hacım çekil ya. Evet, Among Us sesi geliyor. Da ama şu kafestekileri Among Us'a benzetememişler. Şöyle ben de bir göz görüşünü alayım da. Heh, tamam oldu. Tabii bu da çok saçma bir şey ama. Allah. Anam sarı Among Us devrildi ve kalktı. Allah şöyle yükseğe çık. Oğlum ne oluyor? Evet gene geçiyorum. He ve bu arada birinci dinlettirmedin demeyin. Yani sıkıcı bir yer, o yüzden geçiyorum. Evet ve açıldı. Aa, aa, buraya girmeyelim daha iyi ya bence. Ha, kesin kötü bir şey olacak. O yüzden ben oradan bir uzak duruyorum. <gasps> Allah, Cartoon Cat geldi. Bu ne ya? Ne kadar da hızlı. Ee, geliyor geliyor geliyor. Aa neyse. Allah içeriye girme. İşte evet. Neyse ki. Evet. Bu Cartoon Cat korkunç değil de böyle çıtır çıtır sesler çıkıyor böyle. Onu korkunç kılıyor. E, adamın suratı. Adam A F K ya, şuna bak. Herhalde yemek yiyor da telefonu da masaya koymuş. Ha tamam, bilgisayarda oynuyormuş. Abi gene mi şu S C P'ler ya? Hem siz oraya nasıl... He tamam, şu şeyle çıkıyorlar.
The site is experiencing multiple Keter and Euclid level containment breaches. Full site lockdown initiated.
Ben şimdi manyaklık yapacağım. Aman neyse, bu S C P adam da birazcık da bir aptalmış da. Bir tane şundan gelsin, bir tane şundan gelsin, bir tane de şundan gelsin. Evet, harika oldu. Oğlum ne harikası ya, zaten göz göz görmüyor. Evet ve bitti. Geri geçiyorum. Hehehehe. Evet ve geldik. Ha, o ne lan? O, o ne lan? Çok korkunç. Oğlum ne oluyor ya? Aa, orada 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 orada. Evet. Ay Speedway var. Oğlum ne oluyor? Oğlum canavar nerede lan? Evet, göremedik canavarı. Geçiyorum. Evet ve geldik. Ay, gene bir şu karton ket ya. Oğlum biz zaten daha biraz önce görmedik mi? Yani rastgele söylüyor. Yani rastgele H S atıyor ya zaten. Allah belanı vermeye geldi. Allah sen karton kedi buraya getiriyor değil mi?
Ay Cartoon Cat burada ya. Oğlum ne oluyor ya? Bu Cartoon Cat Coco Pops mu ya oğlum, ne oluyor? Neyse Cartoon Cat Coco Pops yemeye başladı. He, meşale al. Ya lan meşale al. Ya pizza değil ya, pizza değil. At şu pizzayı şuraya. Ya. Aman ye bari. Boşa gitmesin. Allah bunları bize vermiş yani sonuçta. Koş koş koş. Evet şimdi de beklememize gerek kalmadı da. Oğlum bu ne lan? Oğlum neredesin lan? Oh geldik. Ay, hemen bir speed koyun lan. Heh, tamam. O ne lan? Adam piyano çalıyor. Hadi lan be, adam geliyor. Abi biz o portaldan girmeyeceğiz. Lan. Lan günah günah ya. Illuminati'ye inanmak günah. Bizim dinimiz İslam. Biz bu Chucky, biz bu Chucky'lere uymuyoruz. Arkadaşlar bu arada sanırım ki yirmi videoluk ilk, ay yirmi dakikalık ilk videom olacak. Tam yirmi iki dakikasında bitirdim. Yani şu bilgisayarların arkasına mı geçeyim yoksa manyaklık falan mı yapayım? Ay ödüm koptu. Ay elim ayağım titriyor. Ya içim inledi ya. Vallahi ödüm koptu. Vallahi billahi ödüm koptu. Zaten <laughs> korkumdan ellerim titriyor. Ekranda titriyor ya. Allah ne oluyor?
Make sure everyone's in their proper place here.
Allah orada orada.
Himself doesn't come out very often.
Oğlum açın lan şunu. Siz bir şey yapmazsınız değil mi? Allah geliyor. Şerefsiz tam ben ona yaklaşınca geldi ya. Şuna bak ya, ne akıllı. Ay artık botlar bile mi akıllandı ya? Çabuk hızlı hızlı. Ha, tamam. Ve yirmi dakikaya çok az kaldı, yandan da görebilirsiniz. Hadi kanala abone olun arkadaşlar. Bay bay.